Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı diğer modellerine nazaran daha az el oyalayan yıldız çiçeğimin yapım aşamalarını sizlere göstereceğim. Daha önceki videolarımda sizlerle birlikte minyatür yıldız çiçeği yapmıştım. Onun da videosunu üst kısma ekliyorum arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Bismillah diyerek modelimizi yapmaya başlayalım. Sihirli halka yöntemiyle parmağımızda 5 adet gözleme yapıyoruz. Gözleme yaptıktan sonra etrafında bir sıra boş döndüm arkadaşlar. Şimdi ilk gözümün içerisine 5 adet pırpır yapacağım. Bu pırpırlarınızın boyutlarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ama çok fazla uzun yapmamaya özen gösterin ki görüntü açısından fazla güzel gözükmüyor. Son pırpırımızı yapıyorum. 5 adet pırpırımı yaptım. Hemen arka kısma döndürüyorum. İlk pırpırımın içerisine düğüm atıyorum. Tepe kısmına. Şimdi her bir pırpırımdan iğnemi geçirerek zürafa yapıyorum. Bu zürafa yaparken arkadaşlar iplerimizi fazla gerdirmeyelim. Şu şekilde şu kısımdan tutarak düğümümüzü atalım ve bu şekilde tutarak sıkılaştıralım. Tekrar motifi çevirelim. Zürafa yapmaya devam ediyoruz. 5 adet pırpırla başladık. 4, 3, 2, 1 zürafa yaparak tamamlayacağız.
İlk zürafamın içerisine düğüm atarken ipimi iğnemden yalnızca bir kez doluyorum. Evet, sonuncu pırpırımı, sonuncu zürafamı yaptım. Hemen ipimi şu kısımdan kesiyorum. Çiçeğimizin birinci yaprağını tamamladık. Hemen yan kısmına, şu yandaki göze ipimi sabitleyerek ikinci yaprağını başlıyoruz. 5 adet pırpır yapıyorum. Düğüm attığım ipin fazlalığını sağ kısma vererek yapmış olduğum pırpırların alt kısmına getiriyorum. 2, 3, şöyle biraz yan kısmı çekelim. 4, son pırpırımızı da yaptık. Hemen modeli arka kısmına dönüyoruz. İlk pırpırımın içerisinden geçerek tepe kısmına düğüm attım ve yandaki pırpırlara zürafa yaparak birinci sıramı yapıyorum.
Çiçeğimizin boyutu arkadaşlar bitim aşamasında çok büyük olmuyor. Küçük boy havlu kenarlarında ve tülbentlerinizde ve daha birçok yerde takı olarak da kullanabilirsiniz. Çiçeğin eğer boyutunu biraz daha büyütmek istiyorsanız bu alt kısmını yapmış olduğumuz pırpırların sayılarını artırarak yapabilirsiniz. Bu yaptığım ölçüden daha küçük yapmak isterseniz de sayılarını azaltabilirsiniz. Şöyle. İkinci yaprağımı da tamamladım. Şimdi diğer 3 göze de aynı yapraktan yapıp geliyorum. Çiçeğimizin yapraklarını tamamladım. Şimdi kenarlarına kontur geçeceğiz. Tek iple kontur geçeceğim. Şöyle ipimi herhangi bir yaprağımızın şu kısım ilk pırpıra ipimi sabitliyorum. Şöyle alt kısmına. Şimdi yanlardan zürafa yaparak kontur işlemine başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, uç kısma geldim. Burada tepe kısmına bir adet mini pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Ben bir adet yapıyorum. Sizler 2, 3 adet yapabilirsiniz ya da hiç yapmadan zürafa yaparak devam edebilirsiniz.
İlk şuradaki sağdan ilk pırpırımın içerisine de zürafa yaparak iniyorum. Yandaki soldan ilk pırpırıma düğüm atarak geçiş yapıyorum. Zürafa yaparak devam ediyorum. Şu kısımlarda arkadaşlar isterseniz pırpırdan pırpıra geçiş yapın. İsterseniz de şu başlangıçtaki ilk zürafalardan birbirine geçiş yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Hangisi gözünüze daha hoş geliyorsa o şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi ilk zürafama geldim. Hemen tepesine bir adet mini pırpır yapıyorum ve kaldığım yerden kontur işlemine devam ediyorum. Şu kısımda tekrardan göstermek istiyorum geçişi. Bakın zürafa yaparak iniyorum. Zürafa yaptım, bölüm bitti. Şimdi şu sağdan ilk pırpırın içerisine de zürafa yaparak ipimi o kısma indiriyorum. Hemen yandaki yaprağın soldan ilk pırpırına düğüm atarak geçiş yapıyorum. Bu geçişlerde ipimi bir kez iğnemden dolamamın sebebi düğümün potluk yapmaması için. Şimdi zürafa yaparak kontur işlemime devam ediyorum. Son kısma kadar bu şekilde devam edeceğim. Kontur işlemimizi tamamladık. Şimdi çiçeğimizin orta kısmındaki tohum yapımına geçelim. Sihirli halka yöntemiyle parmağımızda 6 adet zürafa yaptım ve etrafından bir sıra boş zürafa döndüm. Şimdi arkadaşlar bu aşamada şöyle motifimi ikiye katlıyorum ve zürafa yaparak etrafından döneceğim. Boru yapar gibi.
Burada da zürafalarımızı yaparken çok fazla gerdirmeyelim. Ben tohumunu birazcık top gibi kullanmak istediğim için 6 zürafadan yaptım. 5-6 sıra çıkacağım. Daha ortada yuvarlak durmasını istiyorum çünkü. Sizler daha yayvan, daha geniş durmasını isterseniz buradaki sayıları artırabilirsiniz. 6 değil de 7-8 zürafa ile başlayabilirsiniz arkadaşlar. Çiçeğimizin boyutuna göre de bu tohumunu ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar 5-6 sıra zürafa yaparak döneceğim. Evet arkadaşlar, 5-6 sıra borumuzu tamamladım. Şimdi her bir zürafanın içerisinden iğnemi dışarıdan içeriye gelecek şekilde ilmek alıyorum. Geçiriyorum. Bu aşamada başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Yalnızca iğnemi dışarıdan zürafamın içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde. Her bir zürafamın içerisinden iğnemi geçiriyorum. Evet, başlangıç noktasına geldim. Şimdi dikkatli bir şekilde ipimi çekerek şu ağız kısmını büzüyorum arkadaşlar. İğnemi tam orta kısımdan gelecek şekilde geçiriyorum. Alt kısımdaki gözden çıkartıyorum.
Şu şekli alacak arkadaşlar. Tohumumuzu yaptık. Şimdi burada düğüm atıyorum. 2 adet düğüm atmam yeterli oldu. Çiçeğimin orta kısmından geçiriyorum. Tam orta göbeğine gelecek şekilde. Arka kısımdan birkaç yere düğüm atarak sabitliyorum. Sabitledikten sonra arkadaşlar bu düğümde kullandığım sarı ipimle mavi ipim birkaç defa düğüm atıyorum. Dilerseniz daha sağlam olması açısından arka kısımdan tohumumun içerisinden iğnemi birkaç kez geçirerek sabitleyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi tamamladım. İplerimin numaralarını aşağıda açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma halen abone olmadıysanız abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.